Değerli izleyenler, bugün Sinop'tayız. İstanbul Güzellik Merkezi Sinoplu bayanların hizmetine açıldı. Benim de kendisi çok değerli arkadaşım Ayşe ARICAN. Bugün beni davet etti buraya. Biz de güzel bir tanıtım çekimi yaparak siz sevgili izleyenlerimizle buluşturduk. Mekan çok güzel. Sinop'un bayanları çok şanslı. Hepinizi bekliyoruz bu güzel mekana.
Ben Ayşe ARICAN. İstanbul'dan geldim. Burada cilt bakımı, manikür, pedikür, kaş dizayn, dermapen, kalıcı makyaj, microblading, porselen makyaj, kirpik lifting, manikür, pedikür, batık tırnak tedavisi, kalıcı oje, ağda işlemleri yapıyoruz.
Peki nasıl?
Fiyatlarımız şu an açılışa özel olduğu için uygun tutuyoruz. Olabildiğince elimizden geldiği kadar. Aşıklar Caddesi, Kütüphane karşısı, Mantıcı Melat'ın hemen karşısındayız. İstanbul Güzellik Salonu.